Merhaba arkadaşlar, tekrar beraberiz. Serimizin sekizinci bölümünü size mutlulukla sunuyorum. Yine çok güzel, sıcacık, samimi, kaliteli yapımlardan bir liste hazırladım. Aksiyon ve popcorn sineması seven arkadaşlar, size de sesleniyorum. Bu filmlere bir şans verin. Sinemayı yeniden keşfedeceksiniz. İyi seyirler diliyorum. Maudie, Kanada'nın en sevilen halk sanatçılarından Maud Lewis'in hayatını konu alan biyografik dram türünde bir yapım. Film öylesine sevimli, naif ve güzel bir insanı anlatıyor ki bu sıcacık filmi izlerken içim mutlulukla dolmuştu. Maud Lewis'in yaşamı zorluklarla geçer. Ancak sanatına olan tutkusu onu ayakta tutuyordur. Romatizma ile mücadele eden Maud, ailesini kaybettikten sonra teyzesinin yanına taşınır. Özgürlüğün hayalini kurarken resim yapmaya başlar. Zeki ve girişken bir kadın olan Maud, kendisine pek de iyi davranmayan teyzesi nedeniyle de ev işlerine yardımcı arayan bir ilanın peşine düşer. İlanı veren Everett ile tanışır. Everett, huysuzluğu ile tanınmış bir adamdır. Ancak Maud'un sabrı ve naifliği o huzursuz adamı değiştirecektir. Zamanla ikisi birbirlerine yakınlaşır ve Maud'un sanatı Everett'ın desteğiyle gelişir. Film Maud'un çocuksu ve renkli resimler yaparak toplumda sevilen bir figür haline gelmesini anlatırken aynı zamanda bize duygusal bir deneyim sunar. Sanatın ve insan ruhunun gücünü kutlayan, izleyiciye ilham veren bir hikaye anlatır. Maudie, sade bir dram filmi olmasına rağmen hüzünlü senaryosuyla sizi derinden etkileyecek. iki bin on yedi yılı Kanada yapımı bu filmi izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. We Need to Talk About Kevin filmini izledikten sonra çocuklar hakkında yeniden düşüneceksiniz. Şaka bir yana, Lionel Shriver'ın aynı adlı romanından uyarlanan bu psikolojik gerilim gerçekten unutulmaz filmlerinizden biri olacak. Eva başarılı bir seyahat yazarı olmasına rağmen oğlunun psikopat eğilimleri ve bunların sonuçlarıyla uğraşmak zorundadır. Kevin, bebekliğinden beri annesiyle bağ kurmakta zorluk çeken soğuk ve zor bir çocuktur. Babası Franklin, Eva'nın endişelerini görmezden gelir ve Kevin'in davranışları için sürekli bahaneler üretir.
Film, zaman atlamaları ve parçalı anlatımıyla Ivan'ın geçmişle günümüz arasında gidip gelerek yaşadıklarını ve Kevin'le olan ilişkisini anlatıyor. Kevin'in sosyopatik doğası ve annesiyle olan karmaşık ilişkisi film boyunca dikkat çekici bir şekilde tasvir ediliyor. Film bir ailenin parçalanmasını ve bir annenin oğluyla mücadelesini acımasız bir gerçekçilikle bizlere sunuyor. Ayrıca ebeveynlik, sorumluluk ve topluluk ilişkileri gibi temalara da derinlemesine bakıyor. Tilda Swinton'ın güçlü performansı ve filmdeki yoğun atmosfer bize unutulmaz bir sinema deneyimi yaşatıyor. Ivan'ın oğlunun işlediği korkunç suçlarla yüzleşme sürecini anlatan iki bin on bir yapımı bu İngiliz filmini mutlaka izleyin. İşte yine sıcacık bir film daha. İki naif, tatlı insanın hikayesini yüzünüzde bir gülümsemeyle izleyip bitireceksiniz. Romantik Anonymes iki bin on Fransız-Belçika romantik komedi filmidir. Sosyal anksiyete bozukluğu çeken ve neredeyse her şeyden korkan genç Fransız kadın Angelique'in hikayesini anlatıyor. Angelique düzenli olarak benzer sorunları olan diğer insanlara yönelik bir destek grubuna katılıyor. Angelique hayalini gerçekleştirmek için pastacılık okuluna gider. Ancak kaygısı sınavlara cevap vermesine engel olur. Bay Mercier onu imalathanesinde çikolata yapması için işe alır. Bay Mercier öldüğünde ise Angelique ayrılmak zorunda kalır. Jean Rene, Chocolat Mille adında küçük bir çikolata imalathanesinin sahibidir ve o da sosyal kaygı bozukluğundan müzdariptir ve özellikle yakınlıktan korkar. Chocolat Mille başarısız olur çünkü artık iyi satılmayan eski moda çikolatalar üretiyordur. Angelique Chocolat Mille'e iş başvurusunda bulunur. Bazı yanlış anlaşılmaların ardından Jean Rene onu satış temsilcisi olarak işe alır. Angelique hayallerine ulaşabilecek midir? Angelique ve Jean Rene birbirlerinden hoşlanırlar ancak korkuları ve kaygıları nedeniyle duygularını ifade etmekte ve ilişkilerini geliştirmekte ciddi zorluk yaşarlar. Filmde bu zorluklar komik bir dille anlatılıyor. Film, toplumsal sorunlar yaşayan iki karakterin tatlı ve dokunaklı hikayesini anlatırken aynı zamanda sıcak ve samimi bir romantik komediyi de bizlere sunuyor. Bu sevimli filmi izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. The Past iki bin on üç yapımı bir Fransız-İran drama filmidir. Film boşanma davası için İran'dan Paris'e gelen Ahmet ve eski eşi Marie'nin hikayesini anlatıyor. Ahmet'in gelişinden kısa bir süre önce Marie, çocuklarının babası Samir'i evine getirir. Samir, karısı Selin'in komada olduğu bir hastanede çalışan kuru temizlemecidir. Ahmet, Marie ve çocuklarının hayatına yeniden girdiğinde geçmişin sırları ve yaraları ortaya çıkar. Film, aile, sadakat, suçluluk ve affetme gibi konulara odaklanıyor.
Filmde karakterlerin geçmişleriyle yüzleşmeleri ve gelecekleri için kararlar almaları gereken karmaşık ve zorlu durumlar yaşanıyor. Aynı zamanda farklı kültür ve dillerden gelen insanların iletişim kurma ve birbirlerini anlama çabalarını da gösteriyor. Filmdeki sahneler oldukça gerçekçi ve oyuncuların performansları da bunu daha da belirginleştiriyor. Film geçmişin bugünü nasıl etkilediğini, geleceği nasıl şekillendirdiğini sorgulatacak duygusal ve etkileyici bir yapım. Aynı zamanda insan ilişkilerinin karmaşıklığını ve güzelliğini de yansıtıyor. Bu güzel filmi izlemenizi tavsiye ediyorum. Eleştirmenlerce karışık yorumlar alsa da bu dizi renkli anlatım tarzıyla beni oldukça etkileyen bir yapım olmuştu. Olumsuz ve ön yargı içeren konularda ilgi çekici anlatılabiliyormuş. Bu dizide bin dokuz yüz kırklı yıllarda Hollywood'da film yapmaya çalışan insanların hikayesi anlatılmış. Genç ve hırslı bir grup insanın Hollywood'da başarıya ulaşma çabalarını konu alıyor. Bu insanlar ırkçılık ve homofobi gibi sorunları aşarak film endüstrisini değiştirmeye çalışıyor. Dizi gerçek tarihi olayları ve kişileri değiştirerek bizi o zamanların Hollywood'una götürüyor. Jack Castello Hollywood'da şansını aramaya çıkan genç bir adam. Bir benzin istasyonunda eskort olarak çalışmaya başlıyor. Bu benzin istasyonu Ernie tarafından işletiliyor ve stüdyo başkanlarının eşleri ve farklı cinsel tercihi olan erkekler bu yakışıklı genç adamlarla karşılaşmak için Ernie'nin benzin istasyonuna gidiyorlar. Jack'in müşterilerinden biri büyük bir kurgusal stüdyonun başkanı Ace Emberg'ın eşi Avis Emberg. Jack'in iş arkadaşlarından biri de Rock Hudson olacak olan bir gence aşık olan gay genç yazar Archie Coleman. Archie'nin en son senaryosu Peg, bin dokuz yüz otuz ikide Hollywoodland tabelasından atlayarak intihar eden İngiliz aktrisin hikayesini anlatıyor. Dizi, ırkçılık ve homofobi gibi sorunların çok kolay çözülebileceğini ve marjinalleşmiş insanların sadece kendilerini göstermeleri gerektiğini söylüyor. O yıllara göre biraz hayalcilik gibi görünen bu durum ancak şimdilerde yerini bulabilir. Dizi bu nedenle gerçekçilikten uzaklaşıyor ve Hollywood'un gerçek yüzünü göstermiyor. İki dalda Emmy ödülü kazanan iki bin yirmi yılı Amerika yapımı bu diziyi izlemenizi tavsiye ederim.